Buranın Türkiye'deki, belki Avrupa'daki birçok yerden daha güzel olduğunu, kar kalitesinin, kar kalınlığının, bulunduğu mekanın ve coğrafyanın güzelliğinin, ambiyansının cidden çok kaliteli ve nitelikli olduğunu ifade ediyorlar. Bunun anlamı nedir? Bu bir potansiyeli, var olan bir potansiyeli bize gösteriyor. Sizlerin, gençlerimizin bu anlamdaki destekleriyle umarım çok kısa bir sürede Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden birisi burası olacak. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Çünkü biraz önce giriş konuşmamın başlangıç kısmında da ifade ettiğim gibi bu temizlik, bu saflık, bu iyi niyet, bu sevgi bir umudu da barındırıyor. Kafamızı kaldırdığınız zaman müthiş bir umut veriyor bana. İnşallah Hakkari'nin Berçelan Yaylası'ndan Zap Suyu kenarına kadar, Kaval Şelalesi'nden Cilo Buzulları ve Sat Göllerine kadar her noktası adrenalinin, macera tutkunlarının, spor severlerin ve doğa severlerin kayak, yürüyüş, triatlon, duatlon gibi birçok temel alanda sporla ilgilenen, macerayla ilgilenen herkesin odak noktası göz bebeği olacak. Bunun için yapmamız gereken en önemli şey burada olduğu gibi içimizdeki sevgiyi birleştirip, gücümüzü birleştirip, halaylarda olduğu gibi el ele tutunup Hakkari'yi, Hakkariliği, Hakkari'nin içinde taşıdığı sevgiyi bütün ülkeye, bütün dünyaya tanıtmak. Ben buraya geldiğiniz için, katıldığınız için, bu sevginin bir parçası olduğunuz ve umudun bir parçası olduğu için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Allah öğrenip dünyanın en nitelikli, en kaliteli sporcuları olsun. Olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları hep Hakkari'den çıksın ki bunun temelinin burada olduğunu biliyorum. on bine yakın milli eğitimdeki gencimizi, öğrencimizi buraya getirip sporla, kayak sporuyla buluşturuyoruz. Onların ara sıra kayma aktivitelerini izliyorum, hayranlıkla izliyorum tabii. Bu süreç, bu duygu, anne babaların bu gençlerimize vereceği destek, onların Türkiye'nin, dünyanın en iyi sporcuları olacağına dair katkılarını, umutlarını ve yeteneklerini geliştireceğinden hiç şüphem yok.
Ankara'dan geldim. Söylendiği zaman hiç böyle bir beklenti olmaz ama gördüğünüzde bugün Uludağ'dan belki çok daha güzel, iklimsel olarak çok daha yumuşak. Ben Ankara'da çok daha sert bir havadan geldim. Burada yaz günü gibi çok güzel bir hava var. Herkese tavsiye ediyorum. Gelip mutlaka görmeleri, buradaki atmosferi solumalarını tavsiye ediyorum. Zaten e, Hakkari halkı gerçekten çok kadim bir insandır. Misafirperver, e, sizi çok güzel e, güler yüzle karşılayacaktır. E, buradaki insanları ve doğayı gördüğünüz zaman benim gibi sürekli Hakkari sevdalısı olarak gelmek isteyeceksiniz. Sayın Valim çok güzel bir organizasyon yapmış. Yaklaşık sanırım beşinci yılında.
Tahmin ediyorum. Ee, İlk defa kısmet oldu. Bundan sonra her yıl inşallah nasip olursa geleceğim.
Yamana.